Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Hafta sonlarının en dinamik programı Lifestyle'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü değerli konuğum Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Sağlam'la birlikteyiz. İlhan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buse Hanım. Programınızda bizlere yer verdiğiniz için, konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, nasılsınız İlhan Bey?
Çok teşekkürler. Ee, yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Evet.
Çok yoğun bir programın içerisindeyiz. Ee, sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz.
Bizler de öyle. E, dilerseniz biraz sizi tanıyalım.
Tabii e, AYMNET, Aktif Yaşam Merkezi Network şirketin yönetim kurulu başkanıyım. E, merkezimiz Bursa'da. E, yirmi yıldır sektördeyiz. E, sağlıklı yaşam adına ne varsa hepsiyle ilgileniyoruz, çalışıyoruz.
Evet, uzun zamandır sektörün içindesiniz. Peki biraz bu yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki öncelikle insan odaklı iş yapıyoruz. E, sektörde yüzlerce şirket var ve maalesef yabancıların elinde. Biz şirket olarak yerli ve milli çalışmalar adına e, çok ciddi e, katma değerde bulunduk ülkemiz adına. beş ana grupta yetmiş beş çeşit ürünümüz var. Tamamı sağlığı ilgilendiriyor. Ek gıda takviyeleri, e, doğal temizlik ürünleri, doğal cilt bakım ürünleri ki tüm kadınlara önereceğimiz doğal e, sağlıklı kadın e, ürünlerimiz var e, ve kişisel bakım ürünlerimiz var. Ürünlerin yanı sıra da e, sağlıklı yaşam eğitimleri, kişisel gelişim eğitimleri, farkındalık eğitimleri ve girişimcilik eğitimleriyle de e, ciddi manada e, insanların ekonomilerine katkı sağlıyoruz.
Evet, peki bu eğitimler ne kadar sürüyor?
Farklı farklı kategoride eğitimlerimiz var. Üniversitede tüm eğitimlerimizin tümünü üniversiteyle birlikte yapıyoruz. D U E M'den alıyoruz, sertifikalı. Ee, bazıları sağlıklı yaşam danışmanlığı adı taşıyan sertifikalı eğitim programları ki sokakta doktorculuk oynamadan bilinçli kişilerle bunu götürüyoruz. Ee, bunlar üç gün süren var, altı gün süren var, iki gün süren var. Farklı kategorilerde farklı eğitimler yapıyoruz.
Gayet güzel, birçok alanla ilgileniyorsunuz. Peki çalışmalarınızda nasıl bir yol izliyorsunuz? Önceliğiniz neler oluyor?
Önceliğimiz insan odaklı, merkezimize insan alıyoruz ve tamamen bilimsel yolda ilerliyoruz. E, sektör maalesef çok kirletildi uzun yıllardan bu yana.
Ee, biz başladığımız dönemde tüm sektörü inceledik, eksikleri gördük ve bunları tamamlama, önder olma adına birçok ilklere imza attık. Kısaca ilklerin ve enlerin şirketiyiz diyebiliriz. İlk yaptığımız şey bu işte uzman olan, e, alanda ihtisas sahibi, geleneksel tamamlayıcı tıpta ihtisas sahibi Düzce Üniversitesi İşbirliği Anlaşması imzaladık. Yine Düzce Teknopark'ta Ar-Ge merkezi açtık. E, ürünlerimizi, e, bitkiyi yani tıbbi aromatik bitkileri topraktan yetiştirilip ürüne dönüştürülüp pazara sürene kadar tüm sürecin içerisinde yer alıyoruz. Ve bu ürünlerle ilgili toksikoloji çalışmaları yapıyoruz. Üzerine üniversitenin incelendiğine dair damgalar koyuyoruz ki bu dünyada ilk yapılan çalışmalardan biri. Ee, yine ayrıca e, Sanayi Bakanlığı'nın çok değerli bulduğu projelere vermiş olduğu Doğu Marmara Kalkınma Ajansı desteği var. Burada iştirakçı olduk. Eğitim seminerlerimizin tümünü üniversiteyle birlikte yürütüyoruz. E, tıbbi aromatik bitkiler çalıştaylarına sponsorluk yapıyoruz. GETAT topluluğuna sponsorluk yapıyoruz. Bunlar bizim network alanımızın dışında da e, hizmet ettiğimiz faaliyetler oluyor.
Evet, birçok başarılı projeleriniz var aslında. Peki yeni projelerde düşünüyor musunuz?
Elbette e, yakın zamanda başlayacak olan iki bin yirmi ve sonrasında çıkartmayı planladığımız e, bir sürü ürünlerimiz var. E, bunlardan ilk ikisi süresi bitti, e, KOSGEB projesi olarak çıkıyor. Bağımlılıkla ilgili e, çalışmalarımız var ve ürün geliştiriyoruz. Obezite ile ilgili çalışmalarımız var, seminerlerimiz var. Bunlarla ilgili ürünler geliştiriyoruz. Ve daha bir dizi e, önemli çalışmalara imza atacağız iki bin yirmi ve sonrasında inşallah.
Gayet güzel. Biraz önce sektörden bahsettiniz aslında. Sektörü değerlendirecek olursak şu an nasıl bir yol izlemektedir?
Sektörü şöyle değerlendirelim. Bunun daha önceki bilinen ismi koca karı ilaçlarıydı.
Evet.
Daha sonra buna alternatif tıp dendi. Devlet de dedi ki tıbbın alternatifi olmaz. Olsa olsa tamamlayıcı tıp olur ve iki bin on dörtte yasallaştırdı. E, yasallaştıktan sonra bunu dünyada en iyi uygulayan ülkelerin başında yer alıyoruz biz. Ve son iki yıldır da e, ilk defa Uluslararası Geleneksel Tamamlayıcı Tıp Kongresi Türkiye'de yapıldı. Ve Türkiye'nin en üst makamınca himaye edildi, Cumhurbaşkanlığı makamınca. Bunu koordine edenler Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi oldu. Biz iki yıldır üst üste buraya katılma başarısı gösteren bizim sektördeki tek şirket olduk. Ee, üniversitemizin bize atadığı danışmanlarımız var. Bunlar Ar-Ge danışmanı, şirket yönetim, işletme pazarlama danışmanı ve tıp danışma alanında danışmanlıklar alıyoruz. Projelerimizi birlikte hazırlıyoruz. Yani ülkemizin, insanımızın neye ihtiyacı varsa o yönde hem sağlıklarına, hasta olmamalarına yardımcı olurken aynı zamanda da istihdama katkı adına bu ürünleri kullanırken para kazanmalarına yardımcı oluyoruz.
Evet, peki sizlerin gözlemlediği kadarıyla daha iyi olması için neler yapılması gerekiyor?
Yani sektörde ciddi boşluk var, çok ciddi boşluk var. Yüzlerce şirket E, milyarlarca dolarda yurt dışına giden paramız var. E, yönetmelikler hazırlanmış, e, yasalar da var ama tam bir uygulama yok. E, bu yüzden son birkaç yıldır toplam e, batan şirket sayısı yüzleri geçmiş ve milyarlarca dolarımız e, gitmiş. Tosuncuk da bunlardan bir tanesi.
Evet.
E, biz sektöre aslında dizayn vermek ve önemli ölçüde ışık olmak adına hareket ediyoruz ve bu yüzden bilimsel çalışmalar yapıyoruz. yedi buçuk milyona yakın vatandaşımız bu sektörde faaliyet gösteriyor, üyelik yapıyorlar. Bu sektördeki şirketlerin büyük bir çoğunluğu yabancı olduğu için de her ne kadar istihdama katkı sağlanıyormuş gibi görünse de aslında cari açığa katkıda bulunuluyor. E, cari açık beraberinde döviz kurunun yükselmesini, faizlerin yükselmesini getiriyor. E, bunlarla alakalı sektörde gördüğümüz tüm eksikleri aslında biz masaya yatırıyoruz. Özel sağlık ve kaza sigortası getiriyoruz çalışanlarımıza. Onların e, işin iç haricinde olan birçok önemli çalışmalarına da destekler oluyoruz. Bunlar da bizim diğerlerinden farklı tutan ayrıcalıklarımız oluyor.
Evet, ben de o konuya değinecektim. Sektörün sorunlarını konuştuk sizinle. Peki sizler kendinizi sektörde nasıl konumlandırıyorsunuz?
Ee, az önce de bahsettiğim gibi biz ilklerin ve e, enlerin şirketiyiz. E, yerli firmalarımızı zaten hiçbir zaman rakip görmüyoruz. Hem milyarlarca dolarımız dışarı gitmesin derken onları rakip görmek abes olur. E, onlar da üniversitelerle çalışmalı, onlar da bilimsel çalışmalar yapmalı, onlar da kurumsallıklarını yüzde yüz oturtmalı. Biz rekabette, hizmette yarışmamız gerekiyor. E, dolayısıyla AYMNET bu konuda e, oldukça öncü davranıyor şu anda. Ayrıca Diamonds of Turkey tarafından verilen iki bin on dokuzun yılın en başarılı bitkisel içerikli e, ürün şirketi e, seçildik. Burada katkısı olan Düzce Üniversitesi'ne, akademisyenlerine, üyelerimize hepsine çok teşekkür ederim. Bu başarı hepimizin.
Evet, İlhan Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, bize web sayfamızdan ulaşabilirler. Ee, şirketimizi ve ürünlerimizi değerlendirebilirler. Ee, aynı anda Türkiye'nin birçok ilinde seminerler yapıyoruz. Seminerlerimize katılabilirler ve mutlaka doktorlarımızla, profesörlerimizle bu seminerleri yapıyoruz. Ee, ürünlerimizi indirimli kullanıp test edebilirler. Arzu ederlerse ek gelir olarak da işimizden ciddi paralar da kazanabilirler.
Evet, bu güzel sohbet için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Sağlam'la gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.